Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bedava destansı nasıl alınır ve bedava firavun deseni mi var, gerçekler ve yalanlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcılar sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. 3.6 güncellemesiyle birlikte 4 adet yeni başarım görevi eklendi ve başarım görevlerinin yapılışlarını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Haberdar olmayan arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdi öncelikle bedava firavun deseni olayından bahsetmek istiyorum. İzleyicilerim bana sosyal medya hesaplarım üzerinden birden fazla içerik yolladı. Ben içeriği göstermeyeceğim o hesapları rencide etmemek için. Ancak size olayı şu şekilde anlatayım. Mesela envantere geliyorsun. Mesela bu kıyafet var değil mi? Sen bu kıyafeti kuşanıyorsun ama burada başka bir şey çıkıyor. Bu bir nevi kıyafet hilesidir. Peki nasıl yapılıyor derseniz sizi bir APK linki indirmeye yönlendiriyorlar bir uygulama üzerinden ve siz onu indirdiğinizde bir nevi kıyafet hilesi yapmış oluyorsunuz. Ancak APK'nın kaynağı belli değil. Bilgileriniz çalınabilir, hesabınız ban yiyebilir, hesabınız çalınabilir ve birden fazla zarar görebilirsiniz. Onun için dikkatli olmanızda yarar var. Yani bir nevi o kıyafet hilesi gibi bir şey. APK olarak indiriyorsun. Böyle bir şey asla güvenli değil. Bir içerik üreticisi ve bir partner olarak asla böyle olaylarda tasvip etmiyorum. Tam tersi kınıyorum. Yani böyle şey olmaz. Onun için dikkatli olmalısınız. Güvenliğiniz için bundan bahsetmek istedim. Dediğim gibi asla güvenmediğiniz yerden APK linkleri indirmeyin, kullanmayın, kullandırtmayın. Bedava firavun deseni olayını anlatmak istiyorum sizlere. İzleyicilerim bana birden fazla içerik yolladı. Birebir bu içeriği göstermeyeceğim. Ancak size olayı anlatacağım. Dikkatli olmanız için aslında uyarı amaçlı bundan bahsetmek istedim. Envantere geliyoruz. Mesela şimdi bu kıyafet var değil mi? Envanterde bu şekilde gözüküyor. Sen bunu giydiğinde buraya başka bir kıyafet yansıyor. Mesela Firavun yansıyor, Poseidon yansıyor, başka şeyler yansıyor. Silah deseni, paraşüt deseni, çanta deseni, kask deseni, yani her şey tamamen farklı oluyor. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz ya da nasıl yapıyorlar? APK linki indiriyorlar bir uygulama üzerinden ve sonrasında direkt o indirdiğiniz APK linki entegre oluyor ve sizin hesabınızda bir nevi kıyafet hilesi olmuş oluyor. Bu asla güvenli değil. Güvenmediğiniz yerlerden APK linki indirmeyin. Hem APK linki sayesinde hesabınız çalınabilir, ban yiyebilirsiniz ya da şahsi bilgileriniz çalınabilir. Dikkatli olmalısınız. Buradan küçük kardeşlerimi uyarmak istiyorum. Asla bedava UC linki, kıyafet desen hilesi gibi şeyleri bulup indirmeyin, kullanmayın. Oyunun APK dosyalarıyla uğraşmak, değiştirmek ya da oyunun yazılımını etkileyecek herhangi bir şey kullanmak oyunda ban sebebidir. Şimdi gelelim gerçek olaya. Ya bu yalan bir içerik. O firavun muhabbeti. Şimdi gelelim gerçeklere, gerçek içeriği. Bedava destansı nasıl alabilirsin? Destansa mı kasmak istiyorsun? Klasik sezona gel.
Burada Cycle sezon kısmı var. Cycle 7'ye bas.
Hızlı ve güvenilir uyguna UC Hesap.com.tr üzerinden alabilirsiniz. Türkiye, global ve ipin olarak 3'e ayrılıyor. Türkiye fiyatları bu şekilde. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bıraktığım link üzerinden hemen üyelik oluşturup hızlı ve güvenilir uyguna UC alabilirsiniz. Haberde olmasa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın.
Cycle ödülleri var. Cycle ödüllerinde 3 sezon art arda elmas olursan destansı başlık kazanıyorsun. 3 sezon arka arkaya taç olursan seti kazanıyorsun. 3 sezon arka arkaya as olursan da kaykay alıyorsun. Diyeceksin ki şimdi benim rozetim eksik, ben nasıl alacağım? Nasıl alıyorsun? Sana burada geçmiş rozet görevleri veriliyor. Mesela düzeltme görevi diye geçiyor bu. Mesela madalya almak için diyor sana 3700 puanla taç ol diyor. Sonra diyor ki 3500 de taç ol diyor mesela. İşte buradaki görevleri tamamlayarak eksik rozetlerini tamamlıyorsun ve buradan bedava destansı alıyorsun. Bir diğer yöntem hesabında günlüklerini açmak. Günlüklerinden de destansı eşyalar atıyor. İlla destansı eşya istiyorsan Royal Pass açabilirsin. Nasıl ucuza Royal Pass açılır zaten paylaşıyorum. Nasıl ucuza UC alınır, nasıl ucuza Royal Pass açılır, AG nasıl kasılır, destansı amblem nasıl kasılır. Yani birçok şeyin zaten kasma taktiklerini paylaşıyorum. Kanalda gösterebilirsiniz. Royal Pass'te yatırdığınız UC'nin geri iadesini alıyorsunuz. 360 açın, 1 ila 50'yi açın. 360 UC'nizi geri iade alın, 50 ile 100'ü açın. Bu şekilde ilerleyin. Destansı alabilirsiniz. Ondan sonra PES'i fullledikten sonra görevler yapın, puanlar biriktirin. Buradan sandık açılımı sağlayın. Zaten buradan da destansı kazanabiliyorsunuz. Ve en önemlisi istediğiniz eşyanın bant hakkında zaten ben paylaşıyorum. Bakarak açılım yapıp buradan da kazanabilirsiniz. Bir diğer yöntem Mythic Force. Mythic Force'da haftanın ilki 5 UC. 5 UC'ye şansını deneyerek de destansı eşya kazanma şansını arttırabilirsin. Kırmızı kristal olayı var. Kırmızı kristal dükkanına da arada destansı eşyalar geliyor. Kırmızı kristal biriktirerek de destansı eşya alabilirsin. Bilmediğiniz yerden APK linki indirip kullanmayın. Dikkatli olun. Özel bilgileriniz çalınabilir, hesabınız çalınabilir, hesabınıza ban atılabilir. Ve en önemlisi birden fazla zarar görebilirsiniz. Oyunun APK dosyalarını değiştirmeye çalışmak ban sebebidir. Dikkatli olun. Haberde olmazsa arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve takip alarak destek olursanız sevinirim. Hype puanı atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Güvenle ve sağlıcakla kalın.